Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda bir linke tıklayacağım ve ücretsiz bir şekilde 200 tane waffle alacağım. Ayrıca bu videoya her 500 like geldiğinde de arkadaşlar bu videonun sabitlenmiş yorumuna da bu 200 tane ücretsiz waffle veren linkten bir tane bırakıyor olacağım. Bu tarzda link videolarının devamı için de bu videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk öncelikle dükkanın en sağından içerik üretisi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığı emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Diyeyim ve buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalbimi yolladıktan sonra videomuza da gerçekten sizler daha çok ustayı destekleyin ve daha çok like atın diye bir kostüm alarak başlamak istiyorum. Çünkü ben böyle kostüm alınca bana üzülüyor mu millet artık ne yapıyor bilmiyorum ama böyle pahalı pahalı kostümler alınca gerçekten o videoya daha çok like atıyor ve daha çok ustayı destekliyor. O yüzden bu videoda da arkadaşlar Porselen Pearl kostümünü alacağım. Gizemli bir kostüm. Hazır ustayı da desteklemişiz. 199 elmas karşılığında hemen abi bu kostümü de bir döndürmek istiyorum. Güzel bir kostüm. Porselen Pearl kostümü. Şimdi seç diyelim ve yanında verilen de bunlarmış arkadaşlar. Sprey geldi. Gizemli kostümler olunan mütevellit. Ve bendeki Pearl kostümlerini de sizlere göstermek istiyorum. Sizce hangi Pearl kostümünü kullanmalıyım? Şimdi elmas değeri açısından ve nadirlik açısından en iyisi ve en nadiri pahalı da olduğu için Porselen Pearl ama görünüş olarak da en iyisi Karanlık Kale Pearl. Sizce hangisini kullanmalıyım? Yorumlara yazmayı unutmayın ama gönlüm birazcık da bunu kullanmaktan yana. Çünkü pahalı olduğu için herkeste olmayacağı için bir fark yaratır hocam bizde olması diyelim ve hem bu kostümü de seçelim arkadaşlar. Video sonunda da bu kostümü deneyip test edeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız diyeyim ve hemen benim şu Brawl Pass'imde bir tane ödülüm vardı arkadaşlar. Şunu da sizlerle beraber açmak istiyorum. Belki efsanevi Star hediyesi yakarız dedim ama destansı yandı ve Lola'nın spreyi geldi. Güzel hocam, kozmetikleri severiz. Ve şurada da arkadaşlar benim kayıt ödüllerim var. Bayağı da burayı unutmuştum, toplamıyordum. Sizlerle beraber şurayı da bir toplayalım. Bakalım ne verecek yani bilmiyorum. Star hediyesi yok mu ya? Evet, sanırım bir tane Star hediyesi açacağız. Yo. Aa, sadece kayıt ödülü alıyoruz lan. Evet, buradan da bunu aldık. Bu neymiş? Mücadeleci Penny Star hediyesi. Tamam. Tamam, ne veriyorsun bebişko? Evet, buradan da Zart Resort geldi. Bu ne abi? Bundan sadece kayıt ödülü mü topluyoruz? Okey. Mücadeleci Tik. Yine bir Star hediyesi. Yine Ender. Abi daha üstünü veremiyor musunuz siz ya? Supercell. Bu ne abi? Becerikli diyor. Tamam arkadaşlar, burayı da topladık. Yavaş yavaş 45 bine de doğru gidiyoruz kayıt seviyesi anlamında. Burayı da bir süpürdükten sonra efendim ücretsiz bir şekilde 200 waffle alacağım. Link de şu an karşımda ve az sonra ben bu linke tıklayıp dediğim gibi arkadaşlar oyunumun içerisinde ücretsiz bir 200 waffle alacağım. Ancak şu hatırlatmayı yapayım. Geçenlerde herkesin ücretsiz bir şekilde 200 waffle alabileceği de bir link paylaşmıştım. Video halinde hatırlayacaksınız. Geçen perşembe günüydü. O herkesin ücretsiz bir şekilde 200 waffle alabileceği bir linkti arkadaşlar. Ancak bu herkesin 200 waffle alabileceği bir link değil abi. Sadece bir kişinin alabileceği linkler arkadaşlar bunlar. O yüzden bu videonun sabitlenmiş yorumuna dediğim gibi bu videoya her 500 like geldiğinde bir tane 200 ücretsiz waffle veren link paylaşacağım ve bu linke tıklayan sadece bir kişi abi bu ücretsiz 200 waffle'ı alabilecek. O yüzden linki sabitlediğim anda hızlı olup almanız gerekiyor. İlk alan olmanız gerekiyor. Tekrardan şunun ayrımını yapayım arkadaşlar. Bakın geçenlerde sizlere herkesin ücretsiz 200 waffle alabileceği bir link paylaşmıştım.
Geçen perşembe günü. Ama bu şu an gösterdiğim 200 waffle veren linkler sadece tek kullanımlık linkler olacak ve tek bir kişi alabilecek arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Supercell bu linkleri bu şekilde verdi. Mesela onu geçenki linki herkesin ücretsiz alabileceği bir şekilde vermişti. Bunları tek bir kişinin alabileceği şekilde verdi. Supercell bize nasıl veriyorsa biz de sizlere o şekilde verebiliyoruz bildiğiniz gibi bu linkleri. Hemen bir linke tıklayıp arkadaşlar ben de kendi hesabıma bu linki almak istiyorum. Serisinden şöyle geçelim ve alalım. Evet, ödülü al diyor. Bakın arkadaşlar. Mesela o geçenki bildiğiniz gibi herkese ücretsiz verilen 200 waffle linklerinden bu farklı olduğunu şuradan anlayabilirsin. Mesela önceki 200 waffle veren linke gidip deneyin arkadaşlar. Daha önce ödülü aldın diyecek. Çünkü ben de bu ana hesabımda o ödülü 200 waffle ödülünü almıştım bildiğiniz gibi. O yüzden onu tekrardan aldırtmayacak. Bu farklı bir 200 waffle dediğim gibi. Hemen tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi 200 waffle'ımı bana linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde verdi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan da göstereyim. Bak burada da görüyorsunuz. Hediye çeki başarıyla alındı diyor. Bir önceki mesela hediye çeki başarıyla alındı diyor yine. Bu önceki waffle'ın linkiydi. Bir arkadaki, bu da şimdiki waffle'ın linki arkadaşlar. Bunların ikisi birbirinden farklı dediğim gibi. Diğeri herkese ücretsizken perşembe günü attığım videodaki. Bu sadece tek kişinin alabileceği linkler arkadaşlar. Hemen şuradan şu paketi açalım bakalım. Ne verecek merak ediyorum. Hiç kostüm vermedi bana. Size veriyorum arkadaşlar bu paket kostüm. Yorumlara yazın. Bana hiç vermiyor maalesef ki. Neden böyle yapıyor bilmiyorum ama vermiyor. Dedim hani Supercell Bey bize arkadaşlar 5 tane daha verdi dediğim gibi bu ücretsiz tek bir kişinin kullanabileceği 200 waffle linklerinden bir tanesini kendi videomda alıp videosunu çekeyim. Sizlere de 4 tanesini diğer dağıtayım dedim arkadaşlar. Dediğim gibi her 500 like'da bir sabitlenmiş yoruma bu linklerden koyacağım. Like atmayı o yüzden unutmayınız efendim videoya ve bu tarzda link videolarının devamı için de like atmanız önemli diyelim ve arkadaşlar bunu da gösterdikten sonra son olarak abi hemen tek hesaplaşmada bir Pearl'le oynamak istiyorum. Şu kostümü de denemek, test etmek istiyorum. Bakalım nasıl bir kostümü deneyelim ya arkadaşlar. Yani durum bu. Her 500 like'da bir sabitlenmiş yoruma bir tane dediğim gibi ücretsiz 200 waffle alabileceğiniz link vereceğim ve hepsi tek kullanımlık olacak. Bak sonra demeyin abi ben ödülü tıkladım vermedi falan filan. Bir kişi alabiliyor. Hızlı olursan alırsın. Bu kadar basit. Ben nasıl aldım? Sen de hızlı olursan alabilirsin. Az önce benim aldığım gibi. Ve bunlar geçenki 200 waffle veren linklerden farklı. Ama buradan gitmen lazım kral. Git buradan. Git. Benim burası. Heh. Tamam savaşçı. Okey. Savaşçı beni tanıdı. Okey. Tamam savaşçı beni tanıdı. Tamam vurmayacağım sana savaşçı, vurmayacağım, vurmayacağım. Rahat ol. Rahat ol savaşçı, vurmayacağım. Tanımadın diye bir beni katakulli yapıyorsun bana diye saldırdım ama tanıdıysan sıkıntı yok kral. Ama bana saldırırsan kral bozuşuruz bak. Gerçekten bozuşuruz. Gel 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 gel. Lan kaçma dak. Evet kostümün atış efektlerini falan nasıl buldunuz? Abi bizim adamı öldürmesin o. Aa, Allah belanı vermesin oğlum, niye öyle yaptın ya? Lan be oğlum öldürdük seni yanlışlıkla ya. Üzülme işareti nerede? Vallahi kanki kusura bakma bilerek olmadı. Videoyu izlerken anlarsın zaten bilerek olmadığını. Seni öpüyorum. Ama senin intikamını almak için bu maçı kazanmam lazım. Dur senin intikamını alacağım kral. Senin intikamını alacağız kral. Rahat ol. Dert etme. Ya senin Allah belanı cezanı ya.
Allah belanı dur lan. Evet arkadaşlar, ulti efektlerini falan görüyorsunuz. Kostüm harika akıyor. Şu sağdan birisi çıkarsa şuradan kalpten gideriz hocam hep beraber. Onu söyleyeyim. Tamam güzel. Max'cim ne haber? Kral burada ölürsün ama bak seni burada yerler kral. Bak affetmezler kral. Bana vurma bak artık, bana vurma. Allah belanı vermesin lan, korktum. Lan Rafka ya. Oğlum korktum ya. Yemin ediyorum korktum ya. Neyse abi bu sayılmaz, adam bizi hain pusuya düşürdü, o yüzden savaş topunda. Ben işte hesaplaşmayı bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar artık ya. Yani herkes pusuyor abi. Ben orayı araştırdım. Ne ara girdin sen oraya? Ne ara pustun? Bilmiyorum yani. Max de pusuyordu mesela. Herkes pusuyor abi. O yüzden yani biz burada savaş topunda hocam yargı dağıtalım, bir kostümü de galibiyetle tamamlayalım. Bizim için önemli olan o diye düşünüyorum. Hocam şunu alalım artık ya. Aynen. Bu nedir abi ya? Pusuyorlar musuyorlar. Hiç sevmediğim işler ya, anladın mı? Attın kral kraliniyo ve atamaz orada. Attı. The Boss adının hakkını verdi patron. Anladın mı arkadaşlar? Yani pusuyorlar musuyorlar abi, ne uğraşacağım ya? Girerim savaş topuna, galibiyetimi alırım, işi bitiririm ya. Bak çakma yaşı orada. Kral ben giderim ha. Amin 2.0. Gelmen lazım kral. Adam attı gol oğlum. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Oo kral. Allah cezanı vermeye ya. O da boşuna attı ultisini, tamam. Tamam sıkıntı yok. Bu maç bizde ya arkadaşlar. Yani her türlü bizde olan bir maç yani bu. Hızlı seri kazanalım, videoyu bitirelim abi. Hadi hızlı. Hadi seri. Seri seri serisinden gol lazım. Gol lazım. Adamlar da bu arada bir tek B savaşıyor gibi. Sankilim. Hop geçmiş olsun kral. Kostümü nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlara kesinlikle yazın abi. Bence kostüm güzel ya. Hani nadir de bir kostüm herkeste yok ya. O yüzden güzel yani. Bunu kullanacağız muhtemelen sürekli artık. Yippee! Baba burada golünü atar. Evet tamam. Hızlı bir şekilde maçımızı da kazandıktan sonra ben videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Eğer 500 like'da bir, az önce de aldığım gibi arkadaşlar bu 200 ücretsiz waffle veren linklerden bir tane bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım. Maksimum 2000 like'da 4 tane verebiliyorum bu arada. Çünkü 5 taneydi dediğim gibi. Bu Supercell'in bizlere sağladığı 200 ücretsiz waffle veren linkler. Bir tanesi kendime aldım. Diğer 4'ünü de bu videonun sabitlenmiş yorumuna eğer 500 like'da bir vereceğim. 2000 like'dan sonra maalesef ki veremeyeceğim. 5 tane olduğu için elimde. Yani bir tanesi kendime kalan 4 tane kalıyor size. O şekildeydi arkadaşlar ve dediğim gibi herkesin alabileceği, geçenki perşembe günü paylaştığım gibi herkesin alabileceği linkler değil. Bunlar sadece bir kişinin, o da hızlı olanın alabileceği linkler. O yüzden sabitlenmiş yoruma koyduğum anda ilk tıklayan olup orada beklemeyi unutmayın abi, hazırda tetikte diyelim de ben bir videonun daha dediğim gibi sonuna geleyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars link bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.